Sezen Aksu ile ilgili bir şey konuşmaya gerek yok. Biz Sezen Aksu konusunu yanlış anlamışız. Biz Sezen Aksu Hazreti Adem'e, Hazreti Havva'ya, büyüklerimize hakaret ediyor zannettik. Bundan dolayı müdahalede bulunduk. Kenan Doğulu'yu dinlemedik biz, bilmiyorduk. Kenan Doğulu olayı aydınlattı. Diyor ki Sezen Aksu seçilmiş bir kişidir. Seçilmiş bir kişiymiş. Biz bunu bilmiyorduk. Ve bizim topraklarımıza denk gelmiştir. Yani. Şimdi mevzu peygamberler arasında dönüyormuş. Hazreti Sezen, Hazreti Adem, Hazreti Havva'ymış meğer. Biz bilmiyormuşuz. Kenan Doğulu'yu bilmiyorduk biz. Bilseydik müdahale etmezdik. O yüzden Hazreti Sezen aleyhisselam kusura bakmasın. Bilmiyorduk biz kendisini. Biz kendisini kul zannettik. O yüzden terbiyesizlik, ahlaksızlık yapıyor zannettik. Peygamber olduğunu bilseydik bir peygamber diğer peygamberle ilgili istediğini söyleyebilir. O sen onu biz şey yapamayız. Karışım araya giremeyiz yani. Edebimizi biliriz biz yani. Heh, on. Biz değil zannettik. Kusura bakmasın kendisi. Kenan Doğulu'dan da ricam bir daha erken açıkla peygamberleri kardeşim. Sen böyle gecikiyorsun, sen gecik bak bütün millet komple günaha girdi bütün Türkiye. Hepimiz günahkar olduk şimdi. Biz nasıl mahşerde nasıl bakacağız Hazreti Sezen'in yüzüne biz? Ne diyeceğiz biz şimdi? Bilmiyorduk diyeceğiz. E diyecekler, diyecek bilmemek müminin bahanesi olamaz diyecek şimdi belki. Hani ne yapacağız? Orada Hazreti Adem, Hazreti Havva, Hazreti Sezen üç karşılayacak belki bizi. Aramıza niye girdiniz diyecekler. Ne diyeceğiz biz? Kenan. Hep senin yüzünden. Dilsiz şeytanlık yapma. Dilsiz şeytan Kenan. Bundan sonra senin adını dilsiz Kenan koyuyorum. Bir daha bir peygamber olduğunu erken açıklayacaksın. Beklemeyeceksin. Bekledim bak ne hallere düşüyoruz. Hele Tayyip Bey dil koparmak tövbe estağfurullah dinden çıkacak. Peygamberin dili kop... Tayyip Bey ya, Tayyip Bey ya.